Yetenekli sivrisinekler. Kanada'da bin dokuz yüz yirmili yıllarda yeni inşa edilmiş bir elektrik santralindeki bütün jeneratörler çok kısa bir süre sonra bozulmuştu. Sebep jeneratörlerin motorlarına sıkışmış yüz binlerce sivrisinekti. Acaba bu sivrisinekleri jeneratörlere çeken neydi? Jeneratörler temizlendikten kısa bir süre sonra yine aynı olay tekrarlanınca sineklerle ilgili bir uzmana başvuruldu ve sorun bu sayede çözümlendi. Jeneratörlere saldıranların tümü erkek sivrisineklerdi. Sebebi de bu makinaların içinde kendilerine kur yapan dişilerin var olduğunu düşünmeleriydi. Jeneratörlerin çıkardığı sesle dişilerin vızıltısını birbirlerine karıştırmışlardı. Jeneratörlerin hızının değiştirilmesiyle sivrisineklerin aklının karışması da önlendi. Bu ilginç olay sivrisineklerin çiftleşmesini sağlayan özel sisteme dikkat çekmektedir. Erkek sivrisinekler dişilerini çıkardıkları kanat sesleriyle tanırlar. Bu sayede dişileri bulur ve çiftleşirler. Sivrisineklerin benzersiz işitme yeteneği. Sivrisineklerin çiftleşmesi havada uçarken gerçekleşir. Fakat erkekler erişkin bir sivrisinek olana kadar, yani kısa yaşamlarının ilk yirmi dört saati boyunca çiftleşmezler. Çünkü bu süre içinde antenleri henüz kurumamıştır. Sağır olan erkekler dişilerin kanat seslerini, yani çiftleşme çağrılarını duyamazlar. Sivrisineklerde işitme yeteneği çok gelişmiştir. Erkeğin kafasından çıkan iki tane küçük tüylü antende bulunan ve çok sayıda duyu hücresinden meydana gelmiş bir organ vardır. Johnston organı olarak adlandırılan bu sistem ses dalgalarının titreşimlerini alır ve ayırt eder. Bu tüylü duyargalar yalnızca dik durumdayken ses titreşimlerine karşı duyarlıdır. Dişi sivrisineğin kanatlarından çıkan ses erkek sivrisineği etkileyen en önemli faktördür. Dişinin kanat sesleri erkeğin antenindeki reseptör, yani alıcı hücreleri titreştirir ve sivrisineğin beynine elektrik sinyallerini gönderir. Dişiler kanatlarını erkeklerden daha hızlı çırparlar ve dişinin kanatlarından çıkan titreşimler erkeklerde çiftleşme isteğini arttırır. Sivrisineklerin bol olduğu yaz günlerinde etraftaki sesleri bir düşünelim. Taşıt sesleri, insan sesleri, hayvan sesleri. Kısacası insanın duyabildiği ve duyamadığı frekanslardaki pek çok ses. Bu kadar ses arasında erkek sineğin dişisinin cılız kanat sesini duyması oldukça zor bir iş olmalıdır.
Ama yine de erkek sivrisineğin hassas kulakları bütün bu seslerin arasından dişisinin sesini ayırt edebilir ve böylece erkek sivrisinek çiftleşmek için dişiye doğru uçar. Sivrisinek sürüsünün içine düşen bir dişi erkeklerden biri tarafından fark edildiğinde erkek sivrisineğin cinsel organının yanında bulunan özel kıskaçlarla tutulur ve çiftleşme genellikle havada, kimi zaman da yerde gerçekleşir. Çiftleşmeden sonra erkek sürüsüne geri döner ve bir süre sonra da ölür. Bu noktada konuyu daha derin incelemek gerekir. Ortada çok ilginç bir sistem bulunmaktadır. Sivrisinekler karşı cinsi kanat çırpma sesinden tanımaktadırlar. Öncelikle her dişinin kanatlarını daha yavaş, her erkeğin de daha hızlı çırpma ihtimali vardır. İşte bu noktada canlılardaki özellikleri tesadüflere bağlayan evrim teorisinin cevaplaması gereken bazı sorular ortaya çıkar. Eğer sivrisinekler tesadüfler sonucunda var olmuş olsalardı, doğan her sivrisineğin kanatlarını rastgele bir hızda çırpması beklenirdi. Çünkü erkeğin daha yavaş, dişinin daha hızlı kanat çırpmasını gerektirecek hiçbir sebep yoktur. Ancak her sivrisinek adeta bir emre uyarcasına kendi cinsiyetini belli edecek hızda kanat çırpar. Gerçekte bu frekans farkının da tek başına bir anlamı yoktur. Eğer erkek sivrisinekte yaratılıştan bulunan üstün algılama yeteneği olmasaydı, bu kanat çırpışların da hiçbir anlamı olmazdı. Dişi sivrisineğin çıkardığı titreşimler insan için ne kadar anlamsızsa erkek sivrisinek için de o kadar anlamsız olurdu. Böyle bir durumda erkek dişiyi algılayamayacağından çiftleşme gerçekleşmezdi. Kuşkusuz bunun tersini düşünmek de mümkündür. Erkek sivrisinekte üstün bir algılama yeteneği olsa fakat erkek ya da dişi olsun tüm sivrisinekler farklı farklı frekanslarda kanat çırpsalardı, bu kez de erkekteki algılama yeteneğinin faydası olmazdı. Bu ise her iki durumda da sivrisineklerin daha ilk nesilde yok olması anlamına gelirdi. Bu durum bizlere sivrisinekleri çiftleşmek için birbirlerini tanımalarını sağlayan sistemin daha ilk sivrisinek çiftinden itibaren kusursuzca var olması gerektiğini açıkça gösterir. Bu denli hassas bir mekanizmanın birdenbire ortaya çıkmasının tek açıklaması ise bilinçli bir yaratılıştır. Sivrisinekleri özel sistemleriyle birlikte Allah yaratmıştır. Yaratılış delilleri üzerinde düşünmek. Kur'an ayetleriyle dikkat çekilen yaratılış delillerindendir. Allah insan için kendi varlığını, sınırsız gücünü ve kudretini hatırlatacak sayısız delil yaratır. Bu gerçeği fark edip üzerinde düşünmek ve Allah'ın gücünü takdir edebilmek son derece önemlidir. Her insan yaratılış delilleri üzerinde düşünmek ve dünyada bulunmasının gerçek amacını bilerek yaşamakla yükümlüdür. İnsanın düşünerek bu amacı bulabileceği bir ayette şöyle haber verilir.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Yeryüzünde gezip dolaşmıyorlar mı? Böylece onların kendisiyle akledebilecek kalpleri ve işitebilecek kulakları oluversin. Çünkü doğrusu gözler kör olmaz, ancak sinelerdeki kalpler körelir. Bir insanın Allah'ın varlığını kavraması son derece kolaydır. Bu konuda Kur'an'da Hazreti İbrahim örnek verilir. İbrahim peygamber Allah'ın bir ve tek ilah olduğunu vicdanı ile düşünerek kavramıştır. Müşrik bir kavmin içinde yaşamasına rağmen bu kutlu insan kavminin taptığı putları bırakarak yalnızca Allah'a iman etmişti. Hazreti İbrahim'in Allah'a kesin bir bilgiyle iman etmesini bize haber veren ayetler şu şekildedir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Böylece İbrahim'e kesin bilgiyle inananlardan olması için göklerin ve yerin melekutunu gösteriyorduk. Gece üstünü örtüp bürüyünce bir yıldız görmüş ve demişti ki, bu benim Rabbimdir. Fakat yıldız kayboluverince ben kaybolup gidenleri sevmem demişti. Ardından ayı etrafa aydınlık saçarak doğar görünce bu benim Rabbim demiş, fakat o da kayboluverince andolsun demişti. Eğer Rabbim beni doğru yola erdirmezse gerçekten sapmışlar topluluğundan olurum. Sonra güneşi etrafa ışıklar saçarak doğar görünce işte bu benim Rabbim, bu en büyük demişti. Ama o da kayboluverince kavmine demişti ki, ey kavmim, doğrusu ben sizin şirk koşmakta olduklarınızdan uzağım. Hazreti İbrahim örneğinde olduğu gibi Allah'ın varlığını düşünebilen vicdan sahibi insanlar için apaçıktır. Bu gerçeği bilen insan Allah'ın kendisinden hoşnut olacağı bir yaşamı sürmekle yükümlüdür. Allah ayetlerde altı yedi tane on seneden oluşan dünyadaki hayatın sonsuz bir yaşam olan ahirete göre tercih edilmeyecek bir yer olduğunu haber vermiştir. Bir ayette şöyle buyurulmaktadır. Şeytandan Allah'a sığınırım. Dünya hayatı yalnızca bir oyun ve bir oyalanmadan başkası değildir. Korkup sakınmakta olanlar için ahiret yurdu gerçekten daha hayırlıdır. Yine de akıl erdirmeyecek misiniz? Allah'ın kendisini kulluk için yarattığının bilincinde olan ve bu nedenle Rabbimizin hoşnut olacağı bir yaşam süren kişi hem dünya hayatında güzel bir hayat yaşar hem de sonsuza kadar sürecek olan ahiretteki yaşamında cenneti umabilir.